Herkese merhaba. T Y T konu başlıklarından e, sabun ve deterjanlar, e, kimya her yerde ünitesi içeren e, genel soru çözümleri yapalım. Sabun ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Polar ve apolar olmak üzere iki kısımdan oluşurlar. Hidrofob kısımları kirde çözünür ve böylece kirin çevresi sarıdır. Hidrofil kısımlar ise su molekülleri ile bağ yapar. Verilen ifadelerden arkadaşlar hepsi nedir? Doğrudur. Edirne diyoruz. Bunu anlamak için aşağıda bakın. Buna benzeyen bir yapı vardı. Burası neydi? Hidrofob kuyruk kısım. Apolar sadece hidrokarbon zinciri içerir. Dolayısıyla burası kire tutunuyordu. Bura baş kısımda, burada hidrofil suyu sevendi. Bu şekilde. Dolayısıyla sabun ilgili yukarıdaki ifadelerden hepsi doğrudur. Şimdi gelelim ikinci soruya. Maddesi için yargılarından hangileri doğrudur? İşte bu maddeye baktığımız zaman ne olduğunu anlamamız için baş kısma bakılır. Baş kısımda ne görüyoruz? Bir benzen halkası ve sülfonat kökü görüyoruz. Dolayısıyla bu bir deterjandır arkadaşlar. Dolayısıyla bir sabun molekülüdür, yanlış. iki dodesil benzen sülfonat olarak ifade edilir, doğru. üç soğuk ve sert sularda temizleme yapabilir. Evet, deterjanın bir üstünlüğüydü arkadaşlar. Sert su, yumuşak su, sıcak su, soğuk su da çok iyi temizleme özelliğine sahip. Bunda da cevabımız nedir? Denizli. Bir sonraki soru. Verilen yargılardan hangileri doğrudur? Sert sularda magnezyum, kalsiyum iyonları sabun ile çökelek oluşturur. Evet. Sabundaki baş kısım olan sodyum ya da potasyum ile yer değişip onun çökmesine neden olurlar. Sabun ve deterjanlar yüzey aktiftir. Yani suyun yüzey gerilimini, yüzey gerilimi düşürerek temizleme özelliğini artırama, artırabilen maddelere yüzey aktif madde diyoruz. Dolayısıyla ikinci öncül de doğru. Deterjanların köpürme oranı ise azdır diyor. Hayır, deterjanlar e, köpürmesi gayet iyidir. Buna da cevabımız nedir? Ceyhan. Bir sonraki soru. Evet. Diyor ki yukarıda verilen yukarıdakiler hangileri çamaşır suyunun kullanım alanlarındandır? Çamaşır suyu biliyorsunuz neydi? Genel formülü sodyum hipokloritti. E, beyazlatma yani e, beyaz çamaşırlarda artma özelliğine sahip. Su arıtımı yani bakteriyel faaliyetlerde klorlamak amacıyla kullanılabilir. Meyve sebzenin temizlenmesinde de yine kullanılabilir. Bundan dolayı cevabımız nedir? Hepsi. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Beşinci soru. Çamaşır suyu için aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Sulu çözeltinin pH'i yedidir. Arkadaşlar biliyorsunuz çamaşır suları ele kayganlık hissi veren bazik maddelerdir.
Bazik maddeler pH'ı yediden büyüktür. Hidrofil ve hidrofob kısım bulunmaktadır. Bu yanlış arkadaşlar. Bu yüzey aktif maddelerin ortak özelliğiydi. Biz yine de diğerlerini de e, inceleyerek bilgilerimizi biraz pekiştirelim. C şıkkı banyo ve mutfak dezenfektesinde kullanılır. Mikrop öldürücü olarak kullanılır. Sodyum hipoklorit bileşiğinin yüzde beşlik sulu çözeltisidir diyor. Evet, bunlar çamaşır suyu için doğru iken B şıkkı yüzey aktif maddeler için olduğu için yanlış. altı. Aşağıdaki hangisi temizlikte kullanabileceğimiz doğal ürünlerden biri değildir? Çamaşır sodası. Kimyasal soda. Karbonat dediğimiz sodyum bikarbonatın türevi. Beyaz sabun dediğimiz şöyle hidrofob bir kısım ve şöyle baş kısım. Arap sabunu yine şöyle hidrofob bir kısım ve şöyle bir baş kısmı var. Lap, lauril benzen sülfonat, yani bu bir deterjan oluyor. E, dolayısıyla altıncı sorunun cevabı Edirne'dir. Bu nedir? Temizlikte kullanabileceğimiz doğal ürünlerden biri demek. Doğru değil. Petrol türevleri olduğu için. Yani doğal kaynak sayılmıyor. Diğerleri doğal kaynak sayılır. Çünkü bunlar zaten birer mineraldir. Bunlar da hayvansal bitkisel yağlardan elde edilir. Evet, geçelim yedinci soruya. Formülü N A iki C O üç olan bileşikle ilgili hangileri doğrudur? Çamaşır suyu olarak bilinir. Hayır. Yukarıda Adana'da da söyledik. Bu çamaşır sodasıdır. Bir yanlış. Suya atıldığında sodyum karbonat artı su eşittir. Süt kostik artı sodyum bikarbonat tepkimesi gerçekleşir. Evet, burada böyle bir tepkime gerçekleşir arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi karbonatlı bir tuz oluşmuş oluyor. Ortamı bazikleştiriyoruz. Çünkü kendisi zaten bazik bir tuzdu. Suya atıldığında oluşan sodyum hidroksit suda çözünmeyen yağ ile hidrolizle sabuna dönüşebilir. Evet değerli arkadaşlar, sabun oluşumunun genel mantığı neydi? Örneğin stearik asit gibi. Pardon, yanlış oldu. C on yedi H otuz beş. Stearik asiti mesela süt kostikle olan tepkimesinde şuradan mesela bir mol su ayrıldığında kalan yapı nedir? Ee, bir sabunlaşmadır ve sert sabun elde etmiş oluyoruz. Tıpkı Ceyhan'da olduğu gibi. Dolayısıyla bunun doğru cevabı nedir? iki doğru, üç doğru. Cevap Denizli. Yine çamaşır sodasına ilişkin verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Çamaşır sodası kimyasal adı sodyum karbonat. Doğru. Sularda sertlik yapan iyonları karbonat anhidrit çöktürür. Evet, çöktürücü olarak, koagülant olarak kullanılabilir. Yine suyla hidroliz olarak süt kostik ve sodyum bikarbonat oluşturur. Burada yukarıda tepkimesini yine görüyorsunuz. Dolayısıyla bu verilen öncülerin hepsi doğrudur. Cevap bir, iki, üç hepsi olur arkadaşlar.
Evet, soru çözmeye devam ediyoruz. Evet. Umarım faydalı oluyordur gençler. Yine şöyle formülü verilen madde ile ilgili yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur? Değerli arkadaşlar, kuyruk kısmına bakarak ne olduğunu anlayamıyorduk. Şu B kısmına bakarak bunun e, sülfonat tuzu olduğunu anlıyoruz. Buradan da deterjan olduğunu buraya bakarak anlıyorduk. A kısmı hidrokarbon zinciri olan apolar hidrofil. B kısmı suyu seven şey, e, kuyruk kısmı hidrofob apolar. Burası polar, suyu seven hidrofil. Evet, bir sodyum lauril sülfat olarak okunur ve deterjandır. Doğru. A kısmı hidrofob, B kısmı hidrofildir. Doğru. A kısmı kumaştaki yağın tabakasının çözülmesi sağlar. Evet, yani de apolardı. Onu tutunan kısımda yine apolar olduğu için cevabımız ne olur? Hepsi doğru olur. Cevap Ceyhan. Yukarıda verilen, yukarıda formülleri verilen maddelerden hangileri temizleyici madde olarak kullanılır? Birincisi Arap sabunu, yumuşak sabun. Bu deterjan demek. NaCl bir tuzdur. Ama unutmayın ki tuzlar yeri geldiğinde temizleme özelliğine sahiptir. Bunun da cevabımız Edirne denilebilir ama bu gündelik hayatta bizim beklentimizi çok karşılamıyor. Bundan dolayı Edirne yerine Bursa yapmanız bekleniyor arkadaşlar. Yani şöyle hikayelerimiz oluyor ya, hocam işte pantolonuma yağ döküldü, tuzla biraz e, onu şey yaptım. Ama bu genel temizlik malzemesi olarak satılan bir malzeme değil. Bundan dolayı bu gündelik bilgiyle bunu lütfen çözmeyin. Cevap Bursa diyoruz. Evet, devam edelim. Evet. Yukarıda verilen deterjanın temel bileşenleri ve işlevlerinden hangileri doğru olarak verilmiştir diyor soruda arkadaşlar. Şimdi deterjanın tabii ki belli bileşenleri var. Köpük ayarlayıcılar, artıcılar, parfümler. Köpük ayarlayıcılar köpüğün sabit kalmasını ya da köpüğün azalmasını sağlar. Artıcılar toz deterjanların topaklanmasını önler. Ee, parfümler temizlenen malzemelere güzel bir koku verir diyor. Dolayısıyla cevabımız nedir? Hepsi doğru arkadaşlar. Deterjan için aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? İnsan vücuduna etki ederler. Evet, insan vücuduna zararlı. Su kirliliğine neden olmaz. Bu yanlış arkadaşlar. Petrol türevli yakıtla, e, yakıt demiş. Petrol türevli olan deterjanlar doğada kolayla parçalanmadığı için çevre kirliliğine neden olurlar. Diğerlerine de yine bir bakalım. Soğuk suda da etkindir. Doğru. Petrol türevlerinden yapay, sentetik olarak elde edilirler. Doğru. Kolay kolay bozulmazlar. Zaten bu bunun yanlış olmasında bir sonucudur diyoruz.
Evet. Sabun ve deterjanla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Yüzey aktif maddelerdir. Sabun ve deterjan molekülleri polar uçlarıyla kirleri tutarlar. Evet, buna ne diyorsunuz? Polar uçla değil, apolar uçla kiri tutacaktı. Dolayısıyla bir doğru, iki yanlış. üç. Yüzey gerilimini artırarak kirin suya karışmasını engeller. Hayır. Suyun yüzey gerilimini azaltarak kirin suyla etkileşimini artırır diyebiliriz. Bundan dolayı cevabımız ne olacaktır? Adana arkadaşlar. Bakın bu önemli bir soru. Kökünde bu tarz yapılar var. Dikkat edelim. Yukarıdaki madde hangi temizlik malzemesi olarak kullanılabilir diyor. Evet, bu soruya bakacak olursak e, sülfürik asit, e, akü asit olarak bildiğimiz, zatça olarak bildiğimiz bu madde, bu çamaşır suyu, bu da çamaşır sodası, kimyasal soda. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? iki ve üç Ceyhan olacaktır. Evet, devam ediyoruz yine temizlik malzemeleri üzerine soru çözümüne devam. Yukarıda temizleyici maddelerle ilgili verilen bilgiler hangileri doğrudur? Tuz ruhu asitik yapıdadır. Tuz ruhu dediğimiz şey neydi çocuklar? Hidroklorik asit. Evet, genellikle pas çözücü, kireç çözücü olarak kullanılabilir. Çamaşır sodası suyun sertliğini giderek temizleme özelliğini artırır. Çamaşır sodası, evet, bu nedir? Sodyum karbonat, evet, çöktürücü bir özelliği var. Karbonatlar halinde sudaki iyon, e, magnezyum ve kalsiyum iyonları çöktürme özelliğine sahip. Bundan dolayı bu da doğru. Oksijenli çamaşır suları her renk çamaşırda kullanılır. Oksijenli çamaşır suları arkadaşlar bu yanlış. Neden? Çünkü çamaşır suyu dediğimiz şey beyazlarda kullanılır. Yoksa renkleri mahveder, rengini açar diyebiliriz. Bundan dolayı cevabımız ne olacaktır? Bursa. Aşağıda verilen maddelerden hangisi polimerleşme tepkimesidir? Polimerleşme tepkimesi. Bakın bunun adı neydi? Özellikle e, sayısal grup öğrencileri buna propen demeyi biliyor. Dolayısıyla buradan bunun bir monomer olabileceğini söyleyebiliriz. Bu e, benzen halkası etil, etilen benzen ya da şurası vinil kökü, değil mi arkadaşlar? Evet, bu vinil benzen. Dolayısıyla bu da bir monomer. Şu asetilen, bu da bir monomer. Şu etan, şu da vinil Klorür. Şimdi soru şu. Yukarıda verilen madde hangisi polimer tepkimesi vermez? Biz Adana, Bursa, Ceyhan, Edirne'de ne görüyoruz değerli arkadaşlar? Hepsinin e, çoklu bağlara sahip olması. Dolayısıyla katılma polimerleşmesi yapabilirler. Polipropilen, vinil benzen dediğimiz stiren, polistiren. İşte bu mesela trimerleşerek benzen gibi. Biraz A Y T ayarı da bilgiler veriyorum. Dikkat ediniz. Diğer arkadaşlar biz bunları hiç duymadık diyebilirler. O yüzden çok şaşırmayın. Polivinil klorür P V C. Denizli ise evet alkan yapısı doymuş bir hidrokarbon polimerleşmesi mümkün gözükmüyor. Yukarıda formülü belirtilen polietilen ile ilgili polietilen yani plastik yapılar dış etkilere karşı dirençlidir. Monomeri etendir, iyi bir elektrik yalıtkanıdır. Evet. Bir defa polietilen yerine genel bir bilgiyle şunları hemen söyleyebilirsin. Polimerler zaten dış etkilere karşı dayanıklıdır, yalıtkandırlar. Evet. Şimdi bu etilen, eten aynı. Yani okunuş olarak e, nedir bu? Şuradaki örneğin etilen monomerinin polimerleşmesi oluşur. Şuradaki yapıları da unutmayın, biz mer diyoruz. Dolayısıyla bu sorunun cevabı hangileri doğrudur diyor. Hepsi doğru arkadaşlar. Cevap hepsi. Evet. Şöyle. Evet. Buyurun. Yeni sorumuz. Tepkimesi için bilgilerinden hangileri doğrudur? Bakın ne görüyoruz burada? C H iki çift bar C H C ile bir monomerin polimerleşmesini görüyoruz. Biz buna vinil klorürün polimerleşmesi diyebiliriz. Bir doğru monomeri vinil klorürde doğru oluşan yapı P V C'dir. Evet. Hepsi doğru. Aşağıda belirtilen polimer ve geri dönüşüm sembollerinin hangileri hatalı verilmiştir? Şimdi arkadaşlar e, artık bunları pek ezberlememiz gerektiğini düşünmüyorum ama hmm, genel anlamda en azından bunların ne anlamı geldiğini şöyle yuvarlakça bir hatırlayalım. Bakın zaten adam P V C diyor. Polivinil klorür hemen hatırlatır. P P polipropilen. Other diğerleri demek, diğer grup. L little D P polietilen. Bakın polietilen düşük yoğunluklu, doğru. P E T polietilen tereftalat. Evet, bu da doğru. Evet, bir P E T polietilen tereftalat, bu da doğru. Burada other diğerleri dediğimiz C şıkkı yanlış. Buraya ne yazacaktı? Polistiren. E, bu olmaz arkadaşlar. P S yazacaktı diyebiliriz. Ya da yedi numara other'sa e, polistiren demek doğru değildir arkadaşlar. Bunun da cevabımız nedir? Ceyhan.
Evet. Biraz da şöyle kozmetik ve ilaç kısmıyla ilgili soru çözelim. on birinci soru. Merhemler yarı katı formda olan ilaçlardır. Doğru. Enjekte edilen ilaçların etki süresi katı formdaki ilaçlara göre daha uzundur. Bu yanlış çünkü enjeksiyon neydi? İğne. İğneler en hızlı etki eden e, ilaç formuydu. Bu yanlış. Etkin madde ve taşıyıcı madde diye iki kısımdan mı oluşur? Evet, bu da doğru. Etkin madde taşıyıcı kısım. Aşağıda hangisi katı formdaki ilaçlar arasında gösterilmez? Evet, drajeler var, kapsüller, efervesan tablet, kaşe, ampul. Ampuller neydi çocuklar? Hatırlayın. İçerisinde vitamin olabilen ya da etken maddenin sıvı olduğu dozlardı. Buna da cevabımız Edirne. Evet, ilaçlar için aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Merhemler yarı katı formdaki yağlı bazlı ilaçlardır. Doğru. Yarı katı formdaki ilaçlar cildi yumuşatmak, dış etkenlerin neden olduğu cilt hastalıklarını tedavi etmek amacıyla kullanılır. Evet. Yine merheme vurgu yaptığını görüyoruz. C şıkkı şuruplar. Şuruplarda şeker oranı fazla olduğu için mantar bakteri üremez. Evet, bu çok önemli bir bilgi, doğru. Nişastadan yapılmış muhafazada saklanan haplara kapsül denir. Bir dursun emin değilsek. E şıkkı sıvı formdaki ilaçların etken maddesi hücrelere difüzyon ile taşınır. Evet, hızlı bir şekilde taşınır. Cevabımız bundan dolayı nedir bakın arkadaşlar? Denizli. Evet. Başka e, kimya her yerde ünitesiyle ilgili gelebilecek soru tipi bakalım. Gelin. Evet. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Sanırım yeterli gibi gözüküyor. Boyalar var. Boyalar boyalara çok girmeyeceğiz. Evet. Şuradan özellikle biraz daha gündelik hayatla ilişkili birkaç soru daha çözelim. Mesela şu soruyu çözebilirsiniz. Aşağıda verilenlerden hangisi su kirliliğine neden olur? Tarımsal ilaçlar, unutmayın su kirliliğinden bahsediyor. Tarımsal ilaçlar, egzoz gazları, orman yangınları, volkanik patlama ya da volkanlar, soğutuculardan çıkan kloroflorokarbonlar arkadaşlar. Bu soruda doğrudan suyu kirletebilecek olanı bulmalıyız. Dolayısıyla cevabımız nedir? Tabii ki tarımsal ilaçlar. Diğerleri daha çok havadaki e, özellikle asit yağmuruna neden olabilecek ya da ozon tabakası, sera etkisi yapacak gaz çıkışlarından bahsettiğini söyleyebiliriz.
Evet şu çevre kirliliği hava, su ve toprak kirliliği olmak üzere üçe ayrılır. Buna göre deterjanlar, gübre, karbondioksit gazı. Yukarıdaki hangi hava kirliliğine yol açan maddelerde dikkat. Bu sefer de hava kirliliğinden bahsediyor. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? Yalnız üç karbondioksit. Evet. on birinci soru. Yukarıda verilen e, maddelerden hangileri çevre kirliliğine yol açmaz? Böyle bir soru için ne düşüneceğiz? Yemek tuzu, sülfürik asit, D T T. Çocuklar cevabımız yemek tuzu olur. Cevap Adana. D T T bir böcek ilacı idi. Hatırlıyorum. Asit yağmurları olaylarından hangilerini olumsuz etkiler? Asit yağmurları korozyonu, canlı solunumunu, göller canlı yaşamını hepsini ne yapar? Olumsuz etkiler, korozyonu hızlandırır mesela. Yukarıda verilenlerden hangileri çevre kirliliğine neden olan maddelerin özelliklerindendir? Çevre kirliliğine neden olan maddelerin özelliklerindendir diyor. Dikkat edin soru köküne. Geri dönüşümü kolaydır. Ötrofikasyona neden olurlar. Canlı yaşamı tehlikeye sokarlar. Evet, bunlar doğru. Bu geri dönüşümü kolaydır diyemeyiz. Özellikle deterjanlar fazla kullanıldığında aşırı yosun oluşumuna neden olurlar diyebiliriz. E, çevre kirliliğiyle devam edelim. E, aslında bu dokuzuncu sınıf konusu olarak daha çok ağırlık basmakta ya da temel bilgi olarak da geçiyor. Havayı kirleten S O iki gazın oluşması yukarıdaki hangileri neden olur? Evet, kükürt dioksit oluşumunu biz sadece beşeri değil doğal faaliyetler sonucu oluşabileceğini bilmemiz gerekiyor. Bundan dolayı bir, fosil yakıtların kullanılması, motorlu araçların egzozu, ormanların kesilmesi tabii ki değil. Cevap e, nedir? Bursa. Çevre kirliliği ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Evsel atıklar, fabrikalar, tarım ilaçları ve kimyasal küpler su kirliliğine neden olur mu? Olur. Bursa. Petrol atıkları denizlerde su yüzeyini kaplayarak oksijen gazının suda çözülmesini engeller. Evet, burada da bir gariplik yok. C şıkkı kimyasal gübreler bitkilerin verimini artırır ve çevre kirliliğine neden olmaz. İşte burası sıkıntılı. Evet, fazlası çevre kirliliğine neden olur arkadaşlar. Lütfen dikkat ediniz. Diğerlerini kontrol edelim. Denizde sanayi kuruluşları tarafından bırakılan maddeler ağır metaller içermesi nedir? Suyu ve toprağı kirletir. Evet. Özellikle cıva, kadmiyum, kurşun gibi atıklar. Plastik atıklar toprağın geçirgenlik özelliğini kaybetmesine neden olur mu? Olur arkadaşlar. Bu da doğru. Evet.
Son sayfaya geldik. Artık müthiş bir soru çözümü yaptığımızı düşünüyoruz. O da arkadaşlar şöyle son iki soru. Böyle bir tanılayıcı dallanmış ağaç görüyorum. Yukarıdaki cümleler doğru ya da yanlış olarak sınıflandırıldığında kaç cümle doğru sınıfında yer alır? Kaç cümle? Yani tek tek bunları kontrol edeceğiz. Kaç tane doğru cümle var diyor. Yani hangi çıkışa gideceğimizden ziyade o tarz bir soruya dönüşmüş bu. Ya da bir bakalım ya. Evet, kaç cümle diyor. Kaç cümle doğru sınıfında yer alır? Kaç cümle? Bu kaçıncı çıkış olması gerekmez mi ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz demiş. Neyse, birinci cümle. Ötrofikasyon. Sudaki alglerin artmasına ve sudaki tüm oksijeni kullanarak su kirliliğine yol açmasına neden olur. Bu doğru bir cümle. Asit yağmurları çevre için zararlıdır. Bu da doğru bir cümle. Yani doğru gidiyor. Evet. E, şu. Tarım alanlarının kanalizasyon sularıyla sulama sonucu biyolojik kirlenme olur. Evet, bu da doğru. Mesela burada üç tane doğru bulduk. Çıkış o zaman bir oluyor. Diğer cümlelere bir bakalım. Buzulların erimesi iklim değişikliği sonucu ortaya çıkmıştı. Mesela doğru bir cümle. Denizlerdeki biyolojik verimlilik suyun ısı miktarıyla ilişkili değildir. Yanlış. D D T gibi tarım ilaçları toprak kirliliğine yol açar. Doğru cümle. Karbondioksit gazı sera gazıdır. Bu da doğru bir cümle şeklinde. Büyük ihtimalle soru kökünün hangi çıkış olacağını soruyordur. Buna da cevabımızı Adana yapıyoruz. E, ve son soruyla veda ediyoruz arkadaşlar. Son sorumuz da şu. Yukarıda bazı gazlar ve çevre olumsuz etkileri verilmiştir. Bunlardan hangileri doğrudur? Evet. bir. Termik santrallerden çıkan gazlar sera gazına neden olur mu? Olur arkadaşlar. Kloroflorokarbonlu gazlar yani C F C. Bunlar sprey ve deodorantlarda bulunur mu? Evet. Bulunurlar. Bunlar yine e, zararları. Egzoz gazı, fosil yakıtlar. Evet, bu da doğru. Yani burada herhangi bir e, yanlış örnek göremiyoruz. Buna da cevabımızı hepsi yapıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, ortalama yirmi beş dakikalık bir soru çözüm videosu yaptık. Kimya her yerde ünitesine dair e, güzel sorular çözdüğümüzü düşünüyoruz. E, sizler de birkaç defa bu videoyu e, tekrar ederek e, konuyu aslında özetini yapmış gibi olacaksınız. Videomu beğenmeyi, arkadaşlarınıza umarım e, beğendiyse önermeyi ya da yorumlarda eksikleri, fazlaları, doğruları, yanlışları e, yazabilirsiniz. Hepsini gönül rahatlığıyla eleştirinizi açık şekilde bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.